Atatürk'ün memlekete emanet ettiği şu gençliğe bakın! Gençlik değil, adeta it sürüsü, it sürüsü!
Hayrola Zühtü Bey?
Mahmut Hoca, görün bakın Atatürk bu vatanı kimlere emanet etmiş?
Ne oldu efendim?
Daha ne olsun? Atatürk'ün gençliğe hitabesini şu kartona satır satır yazıp kürsüme çakmışlar. Bakıp bakıp okuyorlar. Şimdi sizin yanınızda ezbere okusunlar da görelim bakalım.
Evet.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici düşmanların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunduğun vaziyetin
Nasıl olur? Biraz evvel buna bakıp okuyorlardı.
Bu imkan ve şerait çok namüsait.
Bakın kartonda ne yazıyor Zühtü Bey. Hocam, Hababam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz.